Evet arkadaşlar, gene kaz videosu çekiyorum. Şurada gördüğünüz gibi yolun ortasına oturdu arkadaş, yolu kapattı. Burada çok yolda oturuyorlar. Ben arada bir yem atıyorum. Bunlar yabani kazlar bu arada. Şöyle videolarını çekip başkalarının videosunu çekmeyeyim de. Evet, sürümüz burada. Ot yiyorlar. Ben arada yemek getiriyorum. Ama üstüme atlıyorlar yaramazlar. Abi bugün yemek getirmedim. 2 gün besledim onları. Ya ne oldu, dün bir de poşet atmıştım bir yere ama poşetin p'si kalmamış. <laughs> Yemişler muhtemelen. Saldırmıyorlar. Ya üstüme çıktılar dün. Çok korktum. <laughs> Oh, güneşleniyorsunuz. Keyfe gel. Arada yüzüyorlar. Yüzdüklerinde de ben video çekiyorum. Bakın nehirde varlar zaten. 2 tane yüzüyor, birkaç tane. Şöyle bazılarının bebek. Ha, orada bir tane bebek kaz var. Yalnız. Niye yalnız yaşıyor? Yanına gidelim mi? Belki arkadan annesi gelir ama. Yok, 2 tane varmış. Muhtemelen annesi de çıkacak.